ETV Kayseri Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar efendim. Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 102. yıl dönümü tüm yurtta olduğu gibi Kayseri'de de coşkuyla kutlandı. Kayseri'deki kutlamaların adresi Cumhuriyet Meydanı oldu. 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 102. yıl dönümü tüm yurtta olduğu gibi Kayseri'de de coşkuyla kutlandı.
Tek bir kol, tek bir bilek.
Yurtta sulh, cihanda sulh.
Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen kutlama törenlerine Kayseri protokolü ve vatandaşlar katılım sağladı. Kutlama programları Mustafa Kemal Atatürk'ün anıtına çelenk sunulmasıyla başladı. Ardından valilik makamında tebrikat kabul töreni gerçekleştirildi. Daha sonrasında Vali Çiçek, Başkan Büyükkılıç ve Garnizon Komutanı birlikte vatandaşları selamladı.
30 Ağustos'ta, 29 Ekim'de milli bayramlarda bu şehirde milli duygunun ne kadar güçlü olduğunu tüm Türkiye biliyor. Kayseri Türkiye'nin sigorta şehirlerinden birisi. O yüzdendir ki Milli Kurtuluş Savaşı'na Kayseri Lisesi'nden yüzlerce öğrenci gidip mezun vermeyen 2-3 liseden birisi Kayseri Lisesi. Dolayısıyla bu böyle bir liseye sahip şehir milli duyguları da güçlü oluyor. Burada Erciyes'in eteklerinde milli bayramları kutlamak bize çok başka bir his veriyor. Bir 102.sine kavuştuk Zafer Bayramımızın. İnşallah önümüzdeki sene daha coşkulu şekilde, ondan sonraki sene daha coşkulu şekilde bu binlerce yıl sürüp gidecek. Ben Kayseri'den tüm Türkiye'ye Kayseri'de bayramların başka olduğunu, bambaşka bir coşkuyla kutlandığını sizin de söylediğiniz gibi haykırmak istiyorum.
Kutlamalar kapsamında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın 30 Ağustos Zafer Bayramı mesajı okundu. Halk oyunları gösterileri ilgiyle izlenirken günün anlam ve önemini belirten konuşmalarla öğrencilerin şiir okumasının ardından kortej geçişi yapıldı.
Bu vatan kolay kazanılmadı, geride kolay verilmeyecek. Her yıl 30 Ağustos'ta bu bayramı kutluyoruz. Tüm şehitlerimizi anıyoruz. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Çok coşkulu ve mutluyuz. İnşallah daha da her yıl artarak bu coşkuyu kutlayacağız bundan sonra. Umudumuz o şekilde. Yani çocuklarımıza ve gençlerimize anlatmamız gerekiyor.
Kısaca bahsetmek istiyorum. Halit Fahri Ozansoy.
Cumhuriyetimizin tekrar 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 kutlanması, bu günleri görmek, bu zamanlara gelmek bizim için çok güzel. Zamanında tek başımıza kutluyorduk. Şimdi çocuklarımızla beraber buradayız. Bu bizim için çok gurur verici.
Çok gururluyum. Gerçekten çok gururluyum. Duygulanıyorum böyle bayramlarda.
Mutluyum. Babamı izlemeye geldim.
Ne mutlu bugünü bize gösterenlere.
Mutluyuz, gururluyuz ve Atatürk'ün peşindeyiz inşallah.
Çok mutluyum.
Yaşasın Türkiye.
Şerefliyim. Çok büyük şeref duyuyorum. Teşekkür ederiz Atatürk ve silah arkadaşlarına. Minnettarız.
İnsanın mutlu olduğu bir gün. Yani geçmişi hatırlıyoruz. O günler yaşamış insanlar yaşamış bir insanım. Dedelerimiz, ninelerimiz o günleri yaşamışlar. Onların anlatımlarıyla bizler de o günleri yaşamış olduk. Rabbim bir daha o günleri yaşatmasın. İnşallah özgürlüğümüz ilelebet devam etsin.
Çok mutluyum şu an. 30 Ağustos Zafer Bayramı sonuçta. Bu konu hakkında da mutluyum yani. Sadece bunu söyleyebiliyorum.
CHP Kayseri Milletvekili Aşkın Genç, Nevşehir'in Derinkuyu ilçesinde patates üreticileriyle buluştu. Çiftçi batarsa ülke batar diyen çiftçiler satamadığı için tarlada kalan ürünlerini yere döktü. CHP Kayseri Milletvekili Aşkın Genç dün Nevşehir'in Derinkuyu ilçesinde patates üreticileriyle bir araya geldi. Çiftçi batarsa ülke batar diyen çiftçiler satamadığı için tarlada kalan ürünlerini kamyonlarla yere dökerek iktidardan destek taleplerini yinelediler. Çiftçinin geçinemediğini belirten Genç, iktidara büyük marketlerin değil çiftçinin yanında olma çağrısı yaptı.
Bakın vatandaş mutlu olsa bu eylemi yapar mı? Tabii, vatandaş para kazanıyor olsa bunu yapar mı? Bu ülkede en son çiftçi ayağa kalkar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde en son çiftçi eylem yapar. Çiftçinin beklentisi büyük değildir. Geçineceği bir rakamı kazansın, çiftçi ona bakar. Demek ki geçinemiyor ki bu eylemi yapıyor çiftçi. Görmeyen gözler görsün, duymayan kulaklar duysun. Ve burada Nevşehir'in Derinkuyu ilçesinde vatandaşımız, çiftçimiz, üreticimiz en doğal şekilde kendisini ifade etti. Geçinebiliyor olsalar, hayatını idame ediyorsa bu eylemi yapmaz. İktidar bunu bilsin. Bizim onlara tavsiyemiz en kısa zamanda kendilerine çeki düzen versinler. Çiftçinin yanında olsunlar. Marketlerin, büyük marketlerin yanında değil, çiftçinin, üreticinin yanında olsunlar. Onun yanında olduğu zaman bu ülke kazanır, çiftçi kazanır.
Çiftçi batarsa ülke batar.
Kayseri'de yaşanan asayiş olaylarını derlediğimiz haber turumuzla bültenimize devam ediyoruz. Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından uyuşturucu madde ticareti yapan şahıslara yönelik gerçekleştirilen operasyon sonucunda uyuşturucu madde ticareti yaptığı tespit edilen 4 şahıs yakalandı. Şahısların üzerinde ve adreslerinde yapılan aramalarda 68 gram narkotik madde ve 1 adet hassas terazide ele geçirildi. Şahıslar hakkında uyuşturucu madde bulundurmak ve kullanmakla uyuşturucu madde ticareti yapmak suçlarından adli işlem yapıldı. Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü ekiplerince il genelinde abartı egzoz, drift, makas atma gibi kamu huzurunu bozan araçlara yönelik yapılan çalışmalar sürüyor. Bu kapsamda ekipler tarafından 108 araç ve sürücüye alkollü araç kullanmak, 341 araç ve sürücüye sürücü belgesiz veya geçersiz araç kullanmak, 249 araç ve sürücüye kırmızı ışık ihlali, 384 araç ve sürücüye cep telefonu, 43 araç ve sürücüye abartı egzoz araç kullanmak, 18 araç ve sürücüye drift yapmak, 51 araç ve sürücüye makas atma, 7 araç ve sürücüye çakar lamba takmak, 275 araç ve sürücüye yüksek sesle müzik dinlemek, 186 araç ve sürücüye ışık donanımıyla 66 araç ve sürücüye modifiye araç kullanmak suçlarından işlem yapıldı.
O değil de.
Kayseri Kırşehir yolu mevkiinde kaza meydana geldi. Seyir halindeki bir otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıkarak yol üstünde bulunan bir yön levhasına çarparak takla attı. Çarpma sonucu otomobilin içerisinde bulunan bir kişi yaralanırken kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine bölgeye polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralılara ilk müdahale olay yerinde gerçekleştirilirken polis ekipleri bölgede güvenlik önlemi aldı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı. Kocasinan ilçesi Beşparmak Mahallesi Beşparmak Camii'nde cuma namazı sırasında meydana gelen olayda tavandan düşen alçı kaplama parçası nedeniyle bir kişi yaralandı. Namazdan sonra camide düşen alçı parçası görevliler tarafından temizlendi. Melikgazi ilçesi Hunat Mahallesi'nde meydana gelen olayda iki kişi henüz bilinmeyen nedenle tartışmaya başladı. Tartışma yumruklu kavgaya dönüştü. Etraftakilere aldırış etmeden kavga eden şahıslar çevredekiler tarafından cep telefonu kamerasıyla saniye saniye görüntülendi. Kavga eden şahıslar daha sonra olay yerinden ayrıldı.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi ihtiyaç sahibi ilkokul, ortaokul ve lise öğrencilerine ulaşım kartı desteği başvurularının 2 Eylül pazartesi başlayacağını duyurdu.
Öğrenci ve genç dostu hizmetleriyle gönüllere dokunan Kayseri Büyükşehir Belediyesi yeni eğitim ve öğretim döneminde ihtiyaç sahibi ilkokul, ortaokul ve lise öğrencilerine okullarına günlük ulaşım sağlamaları için aylık 150 bin işlik ulaşım kartı yardımı yapacak. Proje kapsamında 2024-2025 eğitim öğretim yılında Melikgazi, Kocasinan, Talas, Hacılar ve İncesu ilçelerinde ikamet eden ihtiyaç sahibi ailelerin ilkokul, ortaokul ve lisede eğitimine devam eden öğrencileri için ulaşım kartı yardımı yapılacak. Geleceğin mimarı olan gençler ve öğrencileriyle ailelerin her zaman destekçisi olmaya devam edeceklerini vurgulayan Başkan Memduh Büyükkılıç, başvuruların 2 Eylül 2024 Pazartesi günü Büyükşehir Belediyesi'nin hizmet sitesi Kayseri Bel.tr adresindeki online hizmetler kısmından öğrenci ulaşım yardımı başvuru formu üzerinden yapılacağını belirtti.
Kayserili hayırsever Necati Uçar'ın 15 farklı ilde düzenlediği kan bağışı projesi Melikgazi Belediyesi ve Türk Kızılay öncülüğünde Kayseri'de gerçekleşti.
Kayserili hayırsever Necati Uçar'ın 15 farklı ilde düzenlediği kan bağışı projesi Melikgazi Belediyesi ve Türk Kızılay öncülüğünde Kayseri'de gerçekleşti. Bu kapsamda Cumhuriyet Meydanı'nda kurulan kan bağışı çadırlarını ziyaret eden Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, kan bağışı yapan vatandaşları ziyaret ederek hayata önem taşıyan projenin önemine değindi.
Şu anda şehir merkezindeyiz, Cumhuriyet Meydanı'ndayız. İki kapılı cami ile Kayseri Kalesi arasındayız. Burada bugün güzel bir etkinlik başladı. Cuma, cumartesi ve pazar günü de devam edecek. Özellikle bir hayırseverimizin sağ olsun destekleriyle Kızılay'la birlikte burada kan bağışı yapılıyor. Aynı zamanda da kan bağışıyla birlikte kök hücre için de birer tüp kan alınıyor. Dolayısıyla özellikle kan bağışıyla hastalara, kan ihtiyacı olan hastalara destek verilecek. Ve kök hücreyle de özellikle lösemi hastası olan vatandaşlara destek verebilecek kişilerin teşhisi yapılmış olacak. Dolayısıyla burada kök hücre ve kan alımı devam ediyor. Biz hayırseverimiz Necati Uçar'a teşekkür ediyoruz. Burada sağ olsun kendisi toptan oyuncakçı, İstanbul'da ama Kayserili. Burada hem kan verenlere, kök hücre verenlere oyuncak hediye ediyor. Aynı zamanda da yemek, döneri, işte tatlısı, içeceğini de ikram ediyor. Biz de belediye olarak destek veriyoruz. Kızılay'da sağ olsun bu kan alma işlemi, kök hücre alma işlemini gerçekleştiriyor. Kızılay'ımıza da teşekkür ediyoruz.
KayseriBüyükşehirBelediyesi bünyesinde vatandaşlara toplu taşıma hizmeti sunan Ulaşım AŞ, değişen ihtiyaçlar doğrultusunda Kayserililerin toplu ulaşım konforunu artırarak adımlar atmaya devam ediyor.
Ulaşım AŞ, Kayseri'nin nüfus yoğunluğu bakımından en büyük ilçelerinden biri olan Talas ilçesinin Mevlana ve Yeni Doğan mahallelerinde 31 Ağustos Cumartesi günden itibaren hizmet verecek yeni otobüs hatları oluşturdu. Ulaşım AŞ vatandaşların yolculuklarını daha hızlı bir şekilde tamamlayabilmeleri için 550, 551, 558, 559 ve 563 numaralı hatlar yerine 130, 131, 132, 133, 560 ve 30 numaralı yeni hatlarla hizmet verecek. Büyükşehir Ulaşım AŞ'nin yeni hatları ile vatandaşlar daha kısa mesafeden daha hızlı şekilde yolculuklarını tamamlamış olacaklar.
KocasinanBelediyesi Yeni Doğan Mahallesi'nde trafiği rahatlatacak kavşak düzenleme ve yeni yol çalışmalarına başladı. KocasinanBelediyesi Yeni Doğan Mahallesi'nin trafiğini rahatlatacak kavşak düzenlemesiyle yeni yapılan yol çalışmalarına devam ediyor. Çalışmaların tamamlanmasıyla birlikte hem bölgenin çehresi değişecek hem de trafik akışı daha konforlu bir hale gelecek. Yeni Doğan Mahallesi'nde imara uygunsuz yapıların yıkımıyla yerine yeni yol düzenlemesine başlanan alanı gezen Başkan Ahmet Çolak Bayraktar, inceleme sonrası yaptığı değerlendirmede yeni çalışmaların bölgeye değer katacağını vurguladı.
Daha sağlıklı bir şekilde trafiğin akması, oluşabilecek Allah vermesin olumsuzlukların önüne geçmek adına bir kavşak düzenlemesi ve bununla birlikte de yol yenileme çalışması. Tabii ki bunlar yapılırken ilgili kurumların da, altyapı kurumlarında yapması gereken çalışmaları da eş zamanlı olarak tamamlıyoruz. Bununla birlikte Yeni Doğan Mahallesi'nde bir diğer tarafta da Samur Sokak'taki çalışmalarımız var. Samur Sokak'ta imar planlarında olup da açılmamış olan bir yol güzergahımız vardı. Eksik olan bir platform vardı. Bu platformu da şu anda üzerindeki kamulaştırma çalışmaları tamamlandı ve biz de oradaki platformun eksik kısmını tamamlayarak yolun daha sağlıklı bir şekilde imar planlarına göre uygun bir şekilde akışını sağlayacak düzenlemeleri yapıyoruz.
Mevlana Mahallesi pazar yerinde misafirlerini ağırlayan Maharetli Eller Kadın Üretici Pazarı sonbaharın ilk gününde keyifli bir alışveriş ortamına hazırlanıyor. Kurulduğu günden bu yana vatandaşların yoğun ilgisiyle karşılaşan ve Temmuz ayından bu yana Mevlana Mahallesi pazar yerinde misafirlerini ağırlayan Maharetli Eller Kadın Üretici Pazarı sonbaharın ilk gününde keyifli bir alışveriş ortamına hazırlanıyor.
Her ayın birinci ve üçüncü pazarı gerçekleşen organizasyon 1 Eylül Pazar günü el emeği ürün meraklılarının buluşmasına imkan sağlayacak. Talas Belediyesi ile Kadın Girişimi Üretimi ve İşletme Kooperatifi işbirliği ile yürütülen Maharetli Eller Kadın Üretici Pazarı'nın bu pazar günü de yoğun ilgi görmesi bekleniyor. Ev hanımları tarafından hazırlanan birbirinden değerli el emeği işlerin sergilendiği pazarda el işi tekstil ürünlerinden kışlık yiyeceklere, ev yemeklerinden süs eşyalarına kadar pek çok ürün satışa sunuluyor. İl Sağlık Müdürü Doktor Mehmet Erşan beraberindeki İl Sağlık Müdürlüğü yöneticileri ve ilgili birim sorumlularıyla Develi'de sunulan sağlık hizmetlerini yerinde değerlendirdi.
İl Sağlık Müdürü Doktor Mehmet Erşan beraberindeki İl Sağlık Müdürlüğü yöneticileri ve ilgili birim sorumlularıyla Develi'de sunulan sağlık hizmetlerini yerinde değerlendirdi. Müdürlük ekipleri saha ziyaretleri yaparak değerlendirme raporunu hazırlarken İl Sağlık Müdürü Mehmet Erşan da İlçe Sağlık Müdürlüğü, 112 Acil Sağlık Hizmetleri İstasyonları ve Develi Doktor Ekrem Karakaya Devlet Hastanesi'ne çalışma ziyareti gerçekleştirdi. Ziyaretleri sırasında hizmet alanlarını dolaşarak görevi başındaki sağlık personelini istek ve önerilerini dinleyen Erşan, tedavi gören hastaları da ziyaret ederek geçmiş olsun temennilerini iletti. Gün boyu süren saha ziyaretlerinin ardından hazırlanan değerlendirme raporu, İl Sağlık Müdürü Erşan Başkanlığı'nda düzenlenen toplantıda sunum eşliğinde incelenerek ilçenin ihtiyaç ve gereksinimleri hakkında istişarelerde bulunuldu. Toplantının sonunda ilçede sunulan sağlık hizmetleri hakkında genel bir değerlendirme yapan İl Sağlık Müdürü Erşan, müdürlük olarak ilimizde sunulan sağlık hizmetleri ile ilgili her türlü işleyişi yakından takip ediyoruz. İlçemizdeki tüm sağlık hizmetlerini yerinde değerlendirerek daha kaliteli ve etkin sunmak adına neler yapabileceğimizi istişare ettik ifadelerini kullandı.
Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan 30 Ağustos Zafer Bayramı ile ilgili yaptığı açıklamada 102 yıl önce güçlü bir ordumuz vardı, bugünse daha da güçlü bir ordumuz ve devletimiz var cümlelerini kurdu.
Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan, 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 102. yıl dönümü dolayısıyla Kayseri Valiliği tarafından Kayseri Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen kutlama programına katıldı. Başkan Özdoğan, 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın önemini vurgulayarak 102 yıl önce güçlü bir ordumuz vardı. Bugün ise daha da güçlü bir ordumuz ve devletimiz var. İnşallah yarın daha güçlü, Bir devlet ve ordu için tüm gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz diye konuştu.
Güçlü bir ordumuz vardı. Bugün daha güçlü bir ordumuz var. Güçlü bir devletimiz var. İnşallah yarın daha güçlü bir devlet, daha güçlü bir ordu için tüm gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. Güzel vatanımızın nasıl düşmanlarımızdan kurtarıldığı, nasıl güzel bir mücadele edildiği, zor günlerde nasıl birlik beraberlik içerisinde el ele verildiği ve zaferin bu millete Rabbim tarafından nasip edildiğini 102. yıl dönümünü büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Bu güzel programı düzenleyen valiliğimize, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Zafer Bayramımızın 102. yıl dönümü kutlu olsun efendim. Milletimiz, devletimiz var olsun. Bütün tabii ki şehitlerimizi rahmetle anarken Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını da saygıyla, rahmetle, minnetle yad ediyorum. Ruhları şad olsun.
Kayserispor Başkanı Ali Çamlı'nın bir televizyon kanalında yaptığı açıklamalara tepki yağdı. Sarı kırmızılı taraftarlar yöneticiye vereceğinize Kemen'e verseydiniz de yasak olmasaydı eleştirilerinde bulundu.
Kayserispor'da gündem yine Başkan Ali Çamlı oldu. Katıldığı bir televizyon programında açıklamalarda bulunan Başkan Ali Çamlı, taraftarın eleştiri oklarını üzerine çekti. Mame Thiam'ın Pendikspor'a transferinden ötürü alınan çeklerin yönetici Nurettin Açıkalın ve Samet Koç'a verildiğini söyleyen Ali Çamlı'ya, yöneticiye ödeyeceğiniz paradan Kemen'e ödeseydiniz de ceza almasaydık diye tepki geldi.
Thiam 1 milyon 700 bin artı KDV'ye satılmıştır. Bu çeklerin Nurettin'den aldığımız borçlara karşılık 600 bin eurosunu Nurettin Açıkalın'a vererek borç eksiltiyoruz. 480 bin eurosunu da Samet Koç'a vererek borç eksiltiyoruz.
Başkan Ali Çamlı'nın sosyal paylaşım sitelerindeki bu açıklamasının yayınlanması üzerine transferi Berna Gözbaşı yapsın, para başkanlarına ödensin. Takımın basın sözcüsü sosyal medyadan taraftarları engelliyor. Sportif direktör taraftarı engelliyor ama paralar bu isimlere ödeniyor. Bir futbol kulübü nasıl yönetilmemeli? Ali Çamlı en güzel örnektir eleştirileri oldu.
ETV Kayseri Haber Merkezi tarafından hazırlanan ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki bültenimizde yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.